Merhaba çiçek sever dostlar. Evinizden neşe, huzur, bereket, sağlık eksik olmasın diyerek bugün sizlere sardunyayı anlatacağım. Yaz mevsimi geldiğinde çiçeklenip hemen açan, balkonları cam önlerini süsleyen bu çiçeği biraz tanıyalım isterseniz. Sardunyanın kokusu ve görünümü huzur ve mutluluk verir. Ana vatanı Güney Afrika'dır. Sardunya bakımı zahmetsiz bir bitkidir. Genellikle sıcak ve ılık iklimleri sever. İlkbaharda çiçeklenen sardunya Kasım ayına kadar da çiçeklenmesine devam eder. Eğer bakımı iyi yapılırsa, gübresine, suyuna dikkat edilirse sardunya bütün bir yıl boyunca çiçeklenmesine devam edebilir. Ortamını da iyi ayarlamak lazım. Sardunya güneşi seven bir bitkidir. Evin güneş alan yerlerine koyabilirsiniz. Tabii direkt ve güneş, çok yakıcı güneş ortamına koymamak lazım. Bu çiçeğimize zarar verir. Satın aldığımız sardunyayı evde yeni bir saksıya aktarmak için çiçeğin kökündeki toprakları temizliyoruz. Çiçeğe zarar vermeden toprağa dikiyoruz. Toprak çok sık olmamalı. Sonra da can suyu veriyoruz. Yani drenajı yüksek topraklar olmalı. Geçirgen olmalı. Yumuşak topraklar olmalı. Genellikle sardunyalar kirli toprakları sever. Bu kirli topraklara biraz dere kumu karıştırırsak, biraz da yanmış hayvan gübresi koyarsak mükemmel bir toprak elde etmiş oluruz. Ben daha önceki videolarımda sizlere anlattığım kadarıyla kendim kompost toprak yapıyorum. Bu kompost toprakla birlikte dere kumu ve yanmış hayvan gübresiyle çok mükemmel bir toprak karışımı elde ediyoruz. İlerleyen zamanda yeni bir video çekerek size zamanı geldiğinde kompost toprağı nasıl yaptığımı da göstereceğim. Sardunya güneşi seviyor. Evet. Evin güneş alan yerlerine koyalım. Kışın da balkonlarımızdaysa eğer sardunyalarımız içeriye alalım. 7 derecenin altındaki sıcaklıkta bırakmayalım. Şöyle ılıman bir yer olsun. Ortalama 15 derece sardunyalarımız için iyidir. Sularken sabahları sularsak ve yapraklarına su değdirmezsek sardunyalar daha huzurlu ve mutlu bir şekilde büyümesine devam edecektir. Sardunyayı yapraktan da çoğaltabiliyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Suya koyuyoruz ve suda yeniden bir yeni filiz çıkarana kadar bekletiyoruz suda. Çelikten de çoğaltabiliyoruz. Tohumdan da çoğaltabiliyoruz. Çelikten çoğaltırken isterseniz suda bekletin, isterseniz direkt nemli toprağa dikerek de çoğaltımını yapabilirsiniz. Tabii bunu ilkbahar ayında yaparsanız daha güzel olur. Haziran, Temmuz, Ağustos gibi aylarda sardunyayı tutturamayabiliriz. Köklenmeyebilir.
Çiçeğimizi ilkbaharda Mart ayında budama yapıyoruz. Eğer küçükse budamasını erteleyebiliriz. Çiçeğimize budama yaparsak kendisini daha güzel geliştirecektir. Ve daha güzel bir görünüm elde edecektir. Çiçeğimize yine sararan yapraklar varsa çiçeğimizde, kuruyan yapraklar varsa bunları ayıklarsak daha güzel bir görünüm elde ederiz. Çünkü bu kuruyan ve sararan yapraklar eğer bir hastalık varsa diğerlerine bulaşmadan önlemek amacıyla çiçeğimizden uzaklaştırabiliriz bu yaprakları. Sardunya'ya yine çiçek açtırmak istiyorsak evin güneş alan yerinde konumlandırırız. Hani dedim ya, direkt güneş ışığına koymuyoruz. Yakıcı güneş öğle sıcağında tutmuyoruz. Ve şöyle eğer kuzeyde ise cam önlerine, güneyde ise tam cam önüne değil de böyle perdeden süzülen güneşi çok sever. Onunla daha güzel bir görünüm elde ederiz sardunyalarda. Ayrıca şiddetli rüzgarlardan balkondaysa eğer koruyoruz. Bu çiçeklerini dökebilir, yapraklarına da zarar verebilir. Bitkimizin toprağını da nemli tutuyoruz. Tamamen kurumasına izin vermiyoruz. Böceklenme olduysa eğer çiçekler için uygun olan böcek ilaçlarından kullanabiliriz. Yine bitkimize dinlendirilmiş su tercih ediyoruz. Çünkü eğer sularımız kireçli ve klorluysa bunu dinlendirerek çiçeğimize faydasını sağlamış oluruz. Sardunyalar için size bir doğal gübre tarifi vermek istiyorum. Ben sardunyalara arada bir işte muz kabuğunu, yumurta kabuğunu koyarak bir de kabuk tarçın atarak bir kaba üzerine de su ekliyorum. Bunu bir hafta kadar bekletiyorum ve sardunyalar bundan hoşlanıyorlar. Kalsiyum, magnezyum vitaminlerini sağlıyorum sardunyaların. Siz de böyle bir gübre kullanabilirsiniz. Hem de doğal bir gübre satın almamış olursunuz. Hem maddi olarak da size bir katkı sağlar. Sardunya saksısı çok derin olmamalı ve çok da geniş olmamalı. Ayrıca saksının altında da fazla suyu atması için drenaj delikleri olmalıdır. Eğer sardunyalarımızın yaprakları sararmaya başladıysa ya da bunu nereden anlıyoruz? Gereğinden fazla su kullanmış olabiliriz. Fazla suladığımız zaman da sardunyalar alt yapraklarını falan sarartırlar. <clears throat> Bitki besini için de anlattığım doğal gübreyi de verebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar, bütün bitkilerimiz için konum, sıcaklık ve su dikkat edilmesi gereken önemli özellikler. Siz de konumuna dikkat ederseniz, suyuna dikkat ederseniz, dediğim gibi nemli olacak toprağı, tamamen kurumayacak. Bir de güneşine dikkat ederseniz güzel bir bitkiniz olur. Siz de güzelce yetiştirirsiniz bitkilerinizi. Videomu beğendiyseniz eğer beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bildirimlerinizi açarsanız ve kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizlere iyi günler diliyorum. Hayırlı kalın, mutlu kalın. Balkonunuzda güzelce